Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu. Video çekmeyeli bayağı bir zaman geçti. Yaklaşık beş aydır denizden uzağım. Dalışa gidemiyorum. Yeni bir işletme kuruyordum. Bu işletmenin gerçekten benden aldıklarını size anlatmakla bitiremem. Maddi manevi beni bir hayli zorladı. Şimdi kendime biraz vakit ayırmak için tekrar zaman buldum. Sizlerden uzak kaldığım için, paylaşım yapamadığım için özür diliyorum. Bugün kutu açılışı yapıyoruz arkadaşlar. Yeni güzellerim geldi, paletim geldi, yeni bir şiş aldım, lastiklerim geldi. Çok uzun zamandır, yıllardır takip ettiğim bir marka vardı. Öncelikle şunu söyleyeyim, hiçbir firmadan sponsorluk almadım arkadaşlar. Hiç kimsenin reklamını yapmıyorum. Hepsinin parasını ödedim. Hepsi benim kendi beğenerek kullandığım ve tecrübe ettiğim ürünler. Birçoğu ithal marka. Ben genelde dalış yaparken yabancı firmaları tercih ediyorum. Bu firmalar benim için hem kalite bakımından hem performans bakımından daha ön planda oluyor. Evet, fiyatları biraz daha pahalı ama yapacak bir şey yok. Kaliteyi arıyorsanız, gerçekten iyi olanı arıyorsanız çoğunlukla maalesef özellikle bizim dalış sektöründeki bu camiada yabancı firmalar daha kaliteli oluyor. Yerli firmalarımız da var. Onları da tenzih ediyorum. Şimdi bu videoda sizlere e, kullandığım bütün ürünleri, kullandığım malzemeleri, yaptığım dalışlarda, derin dalışlarda kullandığım malzemeleri, taş altında kullandığım zıpkınları, paletimi, şnorkellerimi, ağırlık kemerlerimi, hatta kameralarımı, bunları göstereceğim, paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bir kutu açılışı yapalım. Dediğim gibi bu palet benim için gerçekten uzun süredir düşündüğüm bir paletti. Almayı düşündüğüm bir paletti. Almıyordum yani çünkü daha önceki bu eski paletim yerli bir markanın. Bunu kullanıyordum. Bunu da yaklaşık kaç yılında aldım? iki bin on dokuz yılı olması lazım. on pardon iki bin yirmi yılında aldım bunu da. beş senedir sorunsuz kullanıyorum. Patos ayaklıklı bu paletim. Çok derin dalışlar da yaptım bu paletle. Hangi sağ sol hatırlamıyorum ama bir yerinde arkadaşlar kırıldı. Ha şöyle göstereyim. Yani çok büyük bir problem değil aslında. Burası kaynatılıp yapılabilir. Patos ayak cepli. Reklam olsun diye söylemiyorum. Kesinlikle Patos'tan başka hiçbir ayak cebi kullanmıyorum. Tercih etmiyorum. Hem hafif arkadaşlar. Çoğu insanda mesela bunun eksi yönleri de var. Onu da paylaşayım sizinle. Sorun olduğu yer şurası. Net bir şekilde göstereyim. Buradan bir açılma yaptı, kırılma yaptı. Yani palet vurdukça şöyle. Şu an için kullanıma hiçbir sorun yok. Kullanıma hiçbir engel yok. Sorunsuz bir şekilde kullanıyorum. Fakat dediğim gibi artık bunları rafa kaldırma zamanı geldi. Paletlerin e, hangi marka olursa olsun, ne olursa olsun belli bir aşamadan sonra arkadaşlar performans kaybı oluyor. Yani aldığınız ilk gün, örnek veriyorum yüzde yüz kapasitedeyse bu paletler, daha sonra bunların formları, kondisyonları azalmaya başlıyor. Yaklaşık beş yıldır kullanıyorum arkadaşlar. Sorunsuz olarak. Yine kullanmaya devam edeceğim. Bu ayak cebini değiştireceğim. Aktif olarak kullanmayacağım belki ama sığ dalışlarda, taş altında, daha çok böyle günübirlik rekreasyonel aktiviteler olarak gittiğim deniz günlerinde bunu kullanırım arkadaşlar. Fakat derin dalışlar için aldığım palet ise O da burada arkadaşlar. Birazdan kutu açılışını yapacağız. Paleti size kısaca tanıtayım arkadaşlar. Bu palet Meister firmasının üretmiş olduğu karbon bir palet. T bir otuz olarak geçiyor. otuz derecelik bir açıyla palet vurmanızı sağlıyor. Bu da ekstra bir performans sağlıyor. Bunun kırk beş derece olanları da var. Farklı derecede olanları da var arkadaşlar. Benim dediğim gibi uzun süredir takip ettiğim bir paletti. Bu arada arkadaşlar şunu da size yüzde yüz tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bunu zaten Yunan dalgıçlar da, İtalyan dalgıçlar da söylüyor. Kullandığınız ekipman ne olursa olsun, daldığınız su ne olursa olsun, ister derin dalış yapın, ister sığ dalış yapın, mutlaka palet sertliğiniz her zaman soft olmalı arkadaşlar. Bu derin dalış için de geçerli, sığ dalış için de geçerli. Profesyonel dalgıçların birçoğu her zaman için soft tercih eder. Bu da aklınızda ek bir bilgi olarak bulunsun. Çok fazla uzatmadan kutu açılışına geçiyorum. Buraları biraz hızlı geçebilirim. Dediğim gibi hiçbir markanın reklamını yapmıyorum arkadaşlar. Hepsini kendi paramla aldım. Hepsi, yani kimsenin sadakasını, zekatını harcamıyorum. Kimsenin reklam yapmak da zorunda değilim ama memnun kaldığım insanların, firmaların isimlerini her zaman severek paylaşıyorum. Bunu geçmişte de yaptım. Birçoğu arkadaşım da zaten. Tanımadığım insanlara da yaklaşımları iyiyse, firmaları iyiyse, ürünleri iyiyse her zaman isimlerini söylemekten çekinmiyorum. Bana bir zararı yok, bana bir engeli yok. Buradan kendisine teşekkür etmek istiyorum. Hakan Gencer, İmroz Sap, herkes tanıyor zaten. Camianın en eskilerinden biri. Sevenler vardır, sevmeyenler vardır, bilmiyorum. Ben yıllardır birçok firmadan alışveriş yapıyorum. Kendisi de onlardan birisi. Her seferinde memnun kaldım. Bir keresinde hatta askerdeydim. Onu da kısaca anlatayım size. Ee, işte askerde insan özlüyor. Gelince dalış yapacağım, işte suyu özlüyorsun, dalışı özlüyorsun. Yaklaşık gelmeme bir buçuk ay kala bir zıpkın şişi sipariş verdim. Patos marka. Şiş olarak da bu arada Patos ve Sigal'den başka kesinlikle kullanmam arkadaşlar. Yani en dandik zıpkınımda bile Patos ve Sigal'i görebilirsiniz benim. En olmadık yerde bile onu kullanırım yani. Dediğim gibi kaliteden asla taviz vermem. Marka takıntım yok ama kalite takıntım var benim. Evet, Hakan Bey o zaman bir buçuk ay önce terhis olmama süre varken aradım kendisini. Şiş istedim. Şiş geldi. Ben evde yokken ailem teslim aldı. Ben askerden geldiğimde şişi aynı bu şekilde, birazdan belki bunda da aynı şey olur mu olmaz mı bilmiyorum. İnşallah olmaz. Şiş yamuktu arkadaşlar. Bildiğiniz S şeklindeydi. Aradım Hakan Bey'i. Hakan Bey bir buçuk ay oldu. Ben askerdeydim sizi aradığımda. Geldim, kutuyu açtım ve şiş yamuk. Ne yapabiliriz? Direkt sor. Abi direkt gönder dedi. Direkt gönder. Hatta ben senin göndermeni beklemeden sana aynı şişin yenisini gönderiyorum dedi ve biliyorsunuz yani Patos, Sigal her zaman bu piyasada en pahalı olan şiş markalarından birisi. Belki de en pahalı ikisi yani. Hiç tereddüt etmeden, sorgu sual yapmadan, işte bir buçuk ay oldu, şöyle oldu, böyle oldu demeden yenisini göndermişti. Ben böyle insanların ismini severek, gönülden yani isteyerek yapıyorum. Çünkü bunu kolay kolay bulamıyorsunuz arkadaşlar. Yani aldığınız ürünün arkasında duran adam çok önemli. Mesela Pescador firmasından da bahsetmek istiyorum. Hiçbir şekilde bana sponsorlukları yok. Ama Şenol Bey'i ne zaman arasam, yaşadığım sorunlarda da ya da takıldığım yerlerde de Her zaman severek, maddi olarak hiçbir çıkar veya zarar gözetmeksizin ürünlerinin arkasında olup firmasının arkasında sapasağlam dimdik duran insanlar bunlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi İlk önce şişimize bakalım arkadaşlar. Ben bu şişi kendi topladığım zıpkınla kullanacağım. Bu arada zıpkınlarımın markasını birçok insanlar soruyor. Ben no name zıpkın kullanıyorum. Kendim topluyorum arkadaşlar. Genellikle ürünlerimin yüzde doksan beşi, zıpkınlarımın yüzde doksan beşi zaten karbondur benim. Karbon kullanırım. Çok böyle orkinos avıdır ya da daha böyle hedef balıklarda ahşap zıpkınım da var. Onu da kullanıyorum. Birazdan zıpkınları da göstereceğim size. Bunu kendi topladığım zıpkında kullanmak için aldım bu şişi. Yine şöyle göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bir kontrol edelim hep birlikte. Sağlam, doğru, eğikliği yok, bir sorunu yok. Gayet güzel. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle bu firmanın sponsorluğu yok. Patos altı buçuk milim, yüz kırk santim Shark Fin şiş kullanıyorum arkadaşlar. Ya Patos kullanırım ya Seagull kullanırım. İkisinin arasındaki farksa ikisi de çok sağlam bir şiş. Patos bir tık daha yumuşak Seagull'den. Yani daha yumuşak bir şiş. Seagull daha sert bir şiş. Tabii ki bunlar da yani çok zorlarsanız, çok güçlü kombinasyonlarla kullanırsanız bunlar da eğiliyor. Eğilmez diye bir şey yok. Hiçbir şeyin garantisi yok bu hayatta. Ben bunu genelde yüzde seksen Patos'tan yana kullanıyorum. altı buçuk milim, yüz kırk santim. Birazdan kendi topladığım no name zıpkında, yani hiçbir markası yok. Karbon boruyu kendim alıyorum, makarasını kendim alıyorum, kabzesini alıyorum. Gerçekten yani piyasada yüzde yüz olarak hem kabze, hem tetik mekanizması, hem gövdesi, hem makarası, hem lastiği, hem şişi maalesef iyi değil. Hiçbir firmanın. Yani hiçbirinde yüzde yüz olarak full kombinasyon olarak iyi ürünler yok. O yüzden ben mesela karbon boruyu Yunanistan'dan getiriyorum. Kabzemi yine yurt dışından getiriyorum. Hermes kabze kullanıyorum. Dünya üzerinde şu ana kadar kullandığım en sorunsuz, en kaliteli kabze. İthal bir marka. Bugüne kadar ödediğim en pahalı tutarı ödedim o kabze için. Ama sonuna kadar değer. O fiyatın iki katı olsa iki katını da veririm. O kabzeyi alırım arkadaşlar. Gram sertleşme yok. Gram kesinlikle tepme yok. Yani atışınızı saptırtan kabzede tetiğe basarken tetiğin parmağınızın altında yumuşak bir şekilde ezildiği, hiçbir şekilde sertleşmediği, atışınızı kesinlikle saptırmayan benim kullandığım kusursuz ve dört dörtlük tetik mekanizmasına sahip olan tek kabze Hermes kabze. Bunu üstüne basarak söylüyorum. Şöyle bir köşeye bırakayım. Birazdan zıpkınları da tanıtacağım size. Şimdi en çok beklediğim şey palet arkadaşlar. Bu palet benim çok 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 uzun bir süredir aklımda. Yıllardır istiyordum ama gerek yok, zamanı değil diye almıyordum. Artık zamanı geldi. Şöyle. Evet. Arkadaşlar, paletimiz Yunan malı arkadaşlar. Bu işlerde komşu ülkemiz Yunanistan gerçekten çok iyi iş çıkartıyor.
Of. Mükemmel bir kokusu var. Arkadaşlar baştan aşağı kalite. Sanat eseri. Olağanüstü bir şey. Paleti göstermek istiyorum tekrar yakından. Meister F otuz modeli. Arkasında belki görünmüyor kamerada bilmiyorum ama çok böyle güzel, aşırı tatlı görünen, havalı görünen bir kabartması var Meister şeklinde. Ayaklığımız Patos arkadaşlar. Ben normalde kırk iki numara ayakkabı giyiyorum ama ayak cebim kırk dört kırk altı ve her zaman normal çorapla giyiyorum arkadaşlar. Ben yaz kış dalış patiği kullanmıyorum. Dalış çorabı kullanmıyorum daha doğrusu. Olağanüstü güzel bir şey. Çok mutluyum. <laughs> Tabii ki her zaman söylüyorum. Daha güzelleri, daha iyileri arkadaşlar sizlerin olsun. Ben ucuz mal asla sizlere önermedim. Önermeyeceğim de kimseye. Her zaman için hani kardeşim bu işi kalite istiyorsan, bu işte performans istiyorsan, bu işte uzun ömürlülük istiyorsan, zevkini almak, malzemenin hakkını vermek istiyorsan şu şu markayı alacaksın diye hep söyledim. Onu da yani bunu da gururla söylüyorum arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde dalıştaki performansımla da her iki paleti aynı anda deneyip aynı derinliklere inip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu güzellikleri de şöyle bir kenara bırakıyorum. Lastik olarak tavsiye istiyorsunuz. Dünyada şimdiye kadar kullandığım en iyi, en kaliteli lastik Blue markasının arkadaşlar on altı milim small I D olan, dışı mavi olan bir lastik. Bu lastiği kesinlikle ve kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Bulabilseydim alırdım ama bulamıyoruz. Bu da Yunan malı arkadaşlar ama Türkiye'de bulmak çok zor. Bu işin ticaretini yapan insanlara özellikle rica ediyorum. Eğer birisi bulup da orijinal Blue lastiğini getirirse on altı milim, on sekiz milim, hatta on dört milim hiç fark etmeksizin para konusu önemli değil. Bana ulaşsın arkadaşlar, ben alırım. Şimdi lastikten bahsetmişken Hakan Bey kendisi özellikle tavsiye ediyorum dedi. Ben normalde e, Seagull Extreme alacaktım. Aynı bu renkte, mor menekşe renginde arkadaşlar. Bu lastiği bana önerdi. Dedi ki abi bu lastiği kullan. Dünyanın en iyi lastiği seçildi geçen hafta dedi. Bilmiyorum, tecrübe etmedim. Normalde almayacaktım. Seagull Extreme alacaktım. Abi dene dedi. Filanca kişilere sor dedi. İşlerinden birisi de arkadaşımdı. Kendisini aradım. Lastiği sordum. Bugüne kadar kullandığım en iyi lastik dedi. Sözüne güvenerek, itimat ederek aldım. Deneyeceğim. Bilmiyorum iyi veya kötü diye yorum yapamıyorum, yapmayacağım. Kullandıktan sonra düşüncelerimi paylaşacağım. Biraz sonra kombine edeceğim zıpkında, kendi topladığım zıpkında belirteceğim sizlere. Yine aynı şekilde bu lastiklerin devamından Orkinos avında kullandığım ahşap zıpkınımı da göstereceğim arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım. Üzerindeki lastikler sanırım iki seneye geçti. Artık performans alamıyorum. Mutlu değilim o e, lastiklerden. Hepsini İmrosap'ın kendi ürettiği bu lastiklerle kombine edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Kutumuzda başka bir şey kalmadı arkadaşlar.
Şöyle kenara bırakalım bunları. Sizlere hızlı hızlı teker teker zıpkınlarımı tanıtacağım. Daha sonra da bütün malzemeleri e, toplu bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz şimdi bir de maske ve şnorkelleri, kullandığım ağırlık kemerlerini size göstereyim arkadaşlar. Ben şnorkel olarak bu dönem son bir senedir, bir buçuk senedir sadece Labrax kullanıyorum. Şöyle yeşil bir modelini aldım. Aynı şekilde kahverengi modeli var. Bu da Labrax. Hatta şimdi bir tane daha yeni aldım. Daha paketini açmadım. Bu da duruyor. Üçüncü şnorkelim. Bu da siyah. Bu da Labrax arkadaşlar. Gayet keyifli, kullanımı rahat, konforlu, silikonu yumuşak, dalış sırasında sorun çıkartmayan, sürekli şu ağız kısmı ikide bir böyle dönüp maskeyi çıkartıp suyun içine döndürmekle uğraşmıyorsunuz. Yani uzun süre kullanırsanız evet oluyor ama böyle ikide bir sürekli sizin ve dalışınızı, konforunuzu bozacak şekilde olmuyor. Bir de Omer marka vardı. O eskidi artık. Herkes soruyor abi maske olarak ne kullanıyorsun? Kafa aparatı olarak bant mı takıyorsun diye. Arkadaşlar şöyle Omer Alien marka maske kullanıyorum. Bunu da yine kamerayı ilk aldığım zaman İmrozsap'tan almıştım. O zaman fiyatı gayet uygundu. Şu an kaç para bilmiyorum. Maskenin housing'ini üstüne şu şekilde tokasıyla arkadaşlar monte ediyorsunuz. Housing'in içine kamerayı koyacağınız zaman buradan açıyorsunuz. Rahat bir şekilde koyuyorsunuz. Kilitliyorsunuz ve olay bitiyor. İç hacmi de konforlu. Görüş açısı da çok iyi. Zaten yılların maskesi. Birçok profesyonel dalgıç bu maskeyle dünya rekorları kırdı arkadaşlar. Dolayısıyla tereddüt etmeden alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bakın, hiçbirisi bana sponsor değil. Beğenip memnun kaldığım ürünleri ve insanları, dolayısıyla firmaları paylaşıyorum sizinle. Yani dünyanın en iyi maskesi kesinlikle. Bana sorarsanız eksileri şu silikonu biraz daha kaliteli bir maddeden yapıp hani insanların böyle kullandıkları zaman şurada bir iz oluşumu çok berbat oluyor, acı oluyor. Şu silikonu biraz daha kaliteli yapsalar şu haliyle bile bence dünyanın en iyi maskesi. Aqualung Micro Mask arkadaşlar. Teknisap olarak da geçiyor. Kesinlikle gelmiş geçmiş, belki de gelecek dahil olmak üzere Cresty Nano ile birlikte zirveyi paylaşan maskelerden birisidir. Yedek maske olarak kullanıyorum. Eğer kafa aparatı olsaydı kesinlikle bunu kullanırdım. Bu da No Name. Rengini beğendiğim için aldım. Kullanmadım, tecrübe etmedim. Arkadaşlar kemer de daha önce Marotek'in kemerini kullanıyordum. Çok konforlu, çok rahat bir e, kemerdi. Bunu da yine üçüncü kemerim olarak, yedek olarak yanımda bulunduracağım. Bir tanesi çok eskidi. Birisini aktif kullanıyorum. Birisi de bu arkadaşlar. Derin dalışlarda muhtemelen bunu kullanacağım. Şimdi zıpkınlara geçelim. Bu benim fantazim. Bu benim artı on sekizim. Bu benim <laughs> yaramazlığım. Ben bunu çok seviyorum. Çok ağır bir zıpkın. Çok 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 kütleli bir zıpkın. Ama yani suyun içinde bu ağırlığını kaybedip sizinle tango yapmaya başlıyor bu zıpkın. Yani şöyle dışarıda bu zıpkını elinize aldığınız zaman şöyle göstereyim. Benim boyum bir yetmiş dokuz arkadaşlar.
Böyle devasa bir zıpkın, yüz yirmi beşlik. Arkadaşlarım, Badim <laughs> Serhat Özgür Öztürk bu zıpkın hakkında bana ocak söndüren diyor. <laughs> Ömür törpüsü diyor. Bu zıpkını alıp suya girdiğim zaman korkuyor. Büyük avlarda, orkinoslarda, uzak atışlarda yedi metreden falan hiç dinlemiyor, alıyor arkadaşlar. Şöyle kafa yapısını göstereyim sizlere. Buna rasta diyorlar arkadaşlar. dört tane deliği var. Burada mükemmel bir işçilik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rasta kafa diyorlar. Burada deliklerin içine plastik bir aparat koymuşlar. Normalde direkt deldikleri zaman ahşap bu palamut ipini zamanla kesip yıpratabiliyor. Yıllar önce aldım bu zıpkını. Benim için çok ayrı bir yeri var. Çok özel avlarda kullanıyorum. Aktif olarak kullanmıyorum. Bazen arkadaşlar soruyor, abi memnun değil misin? Satmayı düşünüyor musun diye. Ben bunu çok seviyorum. Vokal Sap bu zıpkınlardan birisiydi. Şu yüzlük zıpkınım arkadaşlar. Bununla kaç yüz kilo balık vurdum bilmiyorum. Gerçekten olağanüstü bir zıpkın. Her şeyini kendim topladım arkadaşlar. Kabze'den başlayayım. Kabze arkadaşlar şöyle yakın göstereyim. Pescador. Ağır kombinasyonlarda da Şenol Bey iyi olduğunu söylüyor ama ben ağır kombinasyonlarda kendi bazı tabularım var. O yüzden onları kullanıyorum. Doğrudur. İnanıyorum kendisine. Tek lastikle kombinasyon yapıyorum. on altı milim dünyanın benim gözümde en iyi lastiği. İşte bu arkadaşlar. Blue. Üzerindeki kullandığım şiş arkadaşlar altı nokta yirmi beş milim yüz otuz santim normal uzun kelebek patos shark fin şiş arkadaşlar. Bunun üstünde de patos kullanıyorum. Kalama misinası arkadaşlar. Bunu Barakadi misinası. Kendim toplu alıyorum. En son bin küsür liraya almıştım. Yaklaşık iki kilometre uzunluğunda. iki bin metre. Yani ömür boyu kullanırım herhalde. Bunları yaklaşık bir yedi sekiz dalışta bir ortalama işte on dalışta bir diyelim böyle ortalamaya vurduğumuz zaman değiştiriyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi binlerce metre oldu artık elimde. Sürekli sık sık değiştiriyorum. Açık kafa tek lastik. Şöyle kafa aparatını göstereyim arkadaşlar. on altı milim Small I D Blue lastikle birlikte. Yüzlük karbon boru. Bu boruyu Yunanistan'dan getirdik arkadaşlar. Makara da hangi firmaydı bilmiyorum ama yerli üretim bir makara. Özellikle tercih etmemin sebebi arkadaşlar bakın şurası tek parça. Yani normalde burada bir yuvanın içine bunu oturtuyorlar. Vidayı öyle sıkıyorlar. Burası direkt hani bu şekilde monoblok olarak geldiği için şu kısım hiçbir şekilde sorun yaşamıyorum. Metal makaralarda bunu kullanıyorum. Çok keyifli, çok konforlu bir makara. Tavsiye ederim. Biraz ağır ama işimi görüyor. Zıpkın markasını soran arkadaşlar tekrar söylüyorum. Boru Yunanistan, lastik Blue Yunanistan, şiş Patos yine Yunanistan, Pescador Kabzi, Şenol Dursun, menşei Portekiz miydi bilmiyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim, hatırlamıyorum. Şöyle <laughs> arkadaşlar bakın bu yani gerçekten o kadar hani farklı duygular yaşıyorum ki hepsi ayrı bir parçam yani. Biri sanki sağ elim, birisi sol elim, birisi ayağım, birisi gözüm, birisi kulağım gibi. Yani hani bir dizide diyordu ya ikisi de benim bebeklerim diye. Hepsi benim bebeklerim. Yani İmparator Fatih Terim'in dediği gibi adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değil. Bluetech Raptor yüz on beşlik zıpkınım arkadaşlar. Kes ve kesinlikle <laughs> tek geçerim. İki tane vardı bundan bizde. Birisini sattık. Keşke satmasaydık. Aynısının kırmızısıydı. Dursaydı. Niye sattık anlamıyorum. Badim Serhat abi sağ olsun. Yani bu zıpkını çok seviyorum. Zaten dalışların birçoğunda bunu kullanıyorum. Performansını görüyorsunuz. Taş altı yaptığımda da bunu kullanıyorum. İki lastiği çekiyorum. Birisini indiriyorum. Vites düşürüyorum. Taş altında kusursuzca kullanıyorum. Üzerindeki şiş arkadaşlar yedi milim olması lazım. Shark fin şiş yine arkadaşlar. Makarası Meandros makara. Blue'nun orijinal makarası arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde Yunanistan malı. Bu adamlar bu işte gerçekten iyiler. Haklarını vermek gerekiyor. Lastik beyaz Ipsalo'nun lastiği on altı milim. Bunları da değiştireceğim. Yeni lastikler takacağım arkadaşlar. Bu da bu şekilde Raptor'da arkadaşlar. Şöyle bir kenara bırakalım. Bir diğer zıpkına geçelim. Evet arkadaşlar. Bu da yine yani bakın bu kadar pahalı zıpkınlar, bu kadar marka zıpkınlar var ama en çok kullandığım zıpkın şu seksen altılık zıpkınla yüzlük zıpkın arkadaşlar. Hani balık vurmak istiyorsan ya arkadaş ben bugün işte balık vuracağım. Rahat rahat böyle gelene geçene her istediğimi vuracağım dediğin zaman bu zıpkınları kullanacaksınız arkadaşlar. Ee, sorun yaşatmaz. Rahat rahat gelene geçene, uçana kaçana, herkesin arkasından çatır çutur sıkabileceğiniz <laughs> zıpkınlardır bunlar. Kesinlikle hiçbir markanın ürününü kullanmıyorum tek parça olarak. Dediğim gibi çünkü hiçbir marka tek başına hem kabzede hem tetik mekanizmasında hem makarada hem gövdede hem şişte hem lastikte iyi değil ve olamayacaklar da. Yani böyle bir firma çıkarsa helal olsun, tebrik ederim. Üzerindeki şiş yedi milim, kısa kelebek, lastik blue lastik, dünyanın en iyi lastiği, tekrar ediyorum. Karbon yine Yunanistan'dan geldi, no name. Ee, makara Meandros makara, Blue'nun orijinal makarası, küçük makara. Kabze Pescador kabze. Ben buna bir de siyah lastik alacağım. Bunun adını Black Mamba koyacağım arkadaşlar. Gerçekten bununla da vurduğum balığın kilosunu, sayısını hesap etmem mümkün değil. En sık kullandığım zıpkınlardan birisidir. seksen altılık tetik mekanizmasının geride olmasıyla birlikte doksanlığa tekabül ediyor. Olağanüstü bir zıpkın. Katil yani. Bunların hepsi katil. Şöyle bohçacı zıpkınım var arkadaşlar. Yıllar öncesinden kalan Diverman'in. Yani bu zıpkının anısı bende çok. Diverman, alüminyum, açık kafa, kabze Diverman. Şişin markasını hatırlamıyorum. Çok kaliteli diyemem. Üst segment bir malzeme değil ama kesinlikle yeni başlayanlara, hani soruyorsunuz ya arkadaşlar hangi marka zıpkın alayım diye. Yeni başlıyorsanız Diverman, Labrax bu tür markaları alıp devam edebilirsiniz. Güzel günler mazide kaldı. Ne günler ya. Hepsini böyle insan şey yapınca eskiler aklına geliyor. Gerçekten yaptığınız her dalışın, vurduğunuz her balığın, geçirdiğiniz her şeyin kıymetini bilin arkadaşlar. Anılar geliyor böyle. Vurduğum balıklar, dostluklar, arkadaşlıklar. Şöyle bir de ahtapot kakıçlarım var arkadaşlar. Bunlardan dört tane var bende. Şöyle tam var ya, YouTube logosu gibi oldu ha. <laughs> Bunlardan arkadaşlar dört tane var dediğim gibi. Bu ikisi yedek ahtapot kakıçları.
Göstereyim dedim size. Evet arkadaşlar, yeni gözdem, yeni zıpkınım. Bu zıpkını da gerçekten severek, isteyerek, hayal ederek ve bekleyerek topladım. Bakın şu kabze Hermes açık ara dünyanın en iyi tetik mekanizmasına sahip olan bir kabze. Ben hayatımda bu kadar, bakın her bir detayı, şu ip bırakma detayına bakar mısınız? Hangi markanın kabzesinde var böyle kalite, böyle işçilik bilmiyorum. Görünüşü de çok iyi. Bana sorarsanız en mükemmel, en olağanüstü özelliği arkadaşlar tetik mekanizmasının kalitesi. Kesinlikle sertleşme yapmıyor. İstediğiniz gibi kombinasyonlarda kullanabilirsiniz. Makara biraz önce bahsettiğim bir Türk firması yapıyordu. Dediğim gibi ismini hatırlamıyorum. O yüzden veremiyorum. Yekpare tek parçadan oluşan monoblok bir sarma koluna sahip. Yaklaşık elli altmış metre ip sarma kapasiteli. Üzerindeki ipler de arkadaşlar ben toptan alıyorum. Bobin şeklinde beş yüz metre aldım en son. Hangi marka bilmiyorum. İnternetten bulmuştum. Böyle sipariş veriyorum. Kullanıyorum. Karbon borularının hepsi Yunanistan'dan geliyor arkadaşlar. Kafa olarak açık tek parça arkadaşlar. Ben böyle iki lastikli şeyleri sevmiyorum. Çoğu çünkü bu açık e, dökme plastiklerde kalıplarda iyi çıkmıyor. Lastiği kesiyor. O yüzden tek açık kafayı tercih ediyorum. Dediğim gibi kabzemiz Hermes, karbon borumuz Yunanistan malı, makaramız Türk malı, kafa aparatını açık tek kafa. Şöyle bunu biraz önce size gösterdiğim yüz kırk santim şişle ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Bakın aslında bunun doğrusu şöyle bir e, altı yedi santim daha önde olması, beş on santim daha önde olması. Ben tam böyle sıfır bittiği yerde kullanmayı tercih ediyorum. Bu bana daha çok böyle böyle alıştım yani, bilmiyorum. Doğrusu bu değil aslında ama ben böyle alıştım. Bu şekilde kullanıyorum. Yani yüzlük zıpkında yüz otuz santim şiş, yüz onluk zıpkında yüz kırk santim şiş olacak şeklinde kullanıyorum. Bunları biraz önce işte aldığım bu Hakan Gencer'in e, tavsiye ettiği kendi markası olan İmroz lastiklerle kombine edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Kalama misinasını da takacağım. Yeni lastiklerle bir sonraki dalışımda tecrübelerimi paylaşacağım. Yalnız kanalın içine var ya, çok iyi oturdu ha şiş. Çok iyi arkadaşlar. Bakalım bu zıpkını çok merak ediyorum. Yeni oyuncağım bu. Yeni maceralar bununla olacak. Yeni balıklar bununla vurulacak. Şu şekilde bunu da yerine koyuyorum.